Temizleyeceğiz bizi.
Öp öp öp.
Kalk lan!
Yapmayacağım ben.
Ben de örtmeyeceğim ama eşek gitsin. Ha? Örtmeyeceğim. Seni bekleyeceğim ben. Bak bu tepeye
Ben yerimi iyi kız, vallahi iyi kız.
Herif buralar temizleyeceğiz. Adam gelecek eve adam.
Adamın gelirse gelsin.
Ha, adamın amına sakın değil sana. Öyle bekleyin ya.
Allah'ını seversen sus.
Lan yatağını gümüş gibi ettik lan kalk lan.
Bak kız vallahi iyi.
Kalk lan bir kalk lan bir kalk.
Vay avradını siktiğimin yoğuru vay.
Ağzını toplayacağım toplamayacağım. O ağzını toplayacağım toplamayacağım. Toplayacağım keseceğim ben seni lan.
Kes kız kes.
Keseceğim lan kalk lan. Kalk lan.
Dur kız dur kız.
Kalk.
Kalk kız.
Keseceğim ben seni. Hey.
Allah bıktım ben bundan ya. Bıktım.
Kurban ol bana. Kokmuş. <laughs> Kızlara bile böyle. <laughs> Vallahi kızlar bile bile. Ya vallahi bizi aldı ha. Vallahi bizi aldı şeye. Kızlara gülüştürecek. Kızlara gülüştürecek orada arkadaşlarına.